Sizce elektrikli diş fırçaları bir pazarlama harikası mı yoksa gerçekten manuel olanlardan iyi mi? Babililerden beri süregelen diş temizliği geleneği 1960'larda elektrikli modellerin sahneye çıkmasıyla devrim yaşadı. Bu fırçalar sadece dişlerinizi temizlemekle kalmıyor, aynı zamanda diş eti sağlığınızı da koruyor. McGill Üniversitesi araştırmacılarına göre salınımlı dönen modeller manuel fırçaların ulaşamadığı alanları temizleyerek diş arası bakteri oluşumunu minimuma indiriyor. Ayrıca sonik modeller titreşimleriyle ağızdaki sıvıları hareket ettirerek diş eti çizgisinde dahi harika temizlik sağlıyor. Elektrikli diş fırçalarının sunduğu bu gelişmiş teknolojiyle dişleriniz en iyi bakımı hak ediyor. Üstelik bu fırçalar genellikle zamanlayıcı ve basınç sensörü gibi özelliklerle donatılıyor. Bu da size en doğru temizlik alışkanlıklarını kazandırıyor. Ancak unutmayın, doğru fırçalama tekniği ve düzenli kullanım her şeyden önemli. İster manuel ister elektrikli, önemli olan dişlerinizi düzenli ve doğru şekilde fırçalamak. Ağız sağlığınızı ihmal etmeyin. Dişlerinizin parlamasına izin verin.